Bir zamanlar dağlarda nam salmış bir eşkıya vardı. Ne var ki bir gün aniden dilsiz kalmıştı. Evinde eşi ve kızı büyük bir endişeyle bu durumu tartışıyordu. Kocam ansızın dilsiz oluverdi diye yakındı eşi. Bir konuşma sırasında dostlarından biri sözünü kesti de o anda dili tutuldu. Kızı üzgün bir şekilde ekledi. Zavallı babam. Eşkıyanın karısı yaşadıkları sıkıntıyı anlatmaya devam etti. Şimdi ne yapacağız? Kocam dilsiz olduğu için yolcuları durduramayacak. Neden anne diye sordu kızı. Çünkü ya para ya ölüm diye haykıramayacak. Sahi diye düşündü kızı. Evet dedi annesi. Bu söz olmadan kimse onun eşkıya olduğunu anlamayacak. Anlamayınca da korkup titremeyecekler, paralarını vermeyecekler. Bir anlık sessizlikten sonra kızı heyecanla ayağa fırladı. Aklıma bir fikir geldi. Hemen şehre gidiyorum. Sayemde babam mesleğine devam edebilecek diyerek dışarı fırladı. Bir süre sonra eşkıyanın kızı eve döndü ve sevinçle babasına seslendi. Müjde babacığım, artık mesleğine devam edebileceksin. Şehirden sana bir fonograf aldım. Dilsiz eşkıya şaşkınlıkla mırıldandı. Fonograf mı? Evet, hem de özel bir plağı var dedi kızı. Plak, korkunç ve gür bir sesle ya para ya ölüm diye haykırıyor. Yolcular yaklaşınca gramofonu çalıştırırsın, plak senin yerine bu meşhur cümleyi söyler. Eşkıya hayranlıkla başını salladı. Ne harika bir fikir, dedi içinden ve kızını sevgiyle öptü. Senin bu harika fikrin sayesinde mesleğime devam edebileceğim. Haydi ormana iş başına. Eşkıyanın karısı bir şeyleri fark etmişti. Bakışlarından anlıyorum ki açılır kapanır iskemlenle şemsiyeni arıyorsun. İşte buradalar. Kızı da ekledi. Allah'a ısmarladık babacığım. Şu küçük masayı da yanına al. Üzerine gramofonu koyarsın. Bol şans. Dilsiz eşkıya tüm eşyalarını alarak işine koyuldu. Ormanın derinliklerinde bir yolun kenarında eşkıya beklemeye başladı. Yağmur bardaktan boşanırcasına yağıyordu ama neyse ki şemsiyesini almıştı. Yedi saatten fazla beklemişti fakat henüz bir yolcu bile geçmemişti. Derken uzaktan biri göründü. Evet, işte nihayet diye düşündü eşkıya. Şimdi gramofonu çalıştırayım. Gramofon güçlü ve korkutucu bir sesle bağırdı. Ya para ya ölüm. Ancak yolcu durdu, dikkatlice baktı ve şaşkınlıkla konuştu. Vay, gramofon ha? Sonra eşkıyaya dönüp merhametle ekledi. Zavallı dilenci, boşuna çalmana gerek yok. Ben sağırım ama al şu parayı kabul et. Bir bakır para çıkarıp dilsiz eşkıyanın avucuna bıraktı ve huzur içinde yoluna devam etti. Eşkıya elindeki paraya bakarak derin bir iç çekti. Ne talihsizlik diye düşündü. Saatlerce bekledim ama önüme çıkan yolcu beni eşkıya sanmak bir yana dilenci sandı. Hem de sağır çıktı. Gramofonun bağırdığını bile duymadı. Üzgün bir şekilde takım taklavatını topladı ve mahzun adımlarla evine döndü.